Bayezid saraydan ayrılmış.
Senin malumatın yok muydu?
Vardı elbette. Ben ikinizi merak ettim. Yani ne konuştuğunuzu.
Gel.
Hünkârım, Nasuh Efendi geldiler. Mesele mühimmiş.
Alın içeri.
Hünkârım, sultanım.
Hayrola Nasuh Efendi, nedir bu kadar mühim olan?
Yeniçeri Ocağı karışmış hünkârım. Rüstem Paşa ile Ali Ağa arasında tatsız bir münakaşa yaşanmış zira. Öyle ki kılıçlar çekilmiş.
Bunlar kendilerini cenk sahrasında mı zanneder? Nerededir Rüstem Paşa?
Az evvel divanı topladılar hünkârım. Arzu ederseniz kendilerini...
Bir bu eksikti.
Hiç kimse bu yüce devletin veziri azamına böyle davranamaz. O yüzden kendisini azledeceğim.
Ben acele etmeyin derim paşam. Hünkârımızla da konuşmanızda fayda var. Zira sultanın izni olmadan hiç kimse Yeniçeri ağasını azledemez.
Eminim ki hünkârımız da benim gibi düşünecektir.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Rüstem Paşa, duyduklarım doğru mu? Yeniçeri Ocağı'nda kılıçlar çekilmiş.
Ben de bu mevzuyla alakalı size malumat vermek üzere yanınıza gelecektim hünkârım.
Mesele nedir?
Ali Ağa, haddini aşan bir üslupla şahsıma ve makamıma hakarete varan bazı laflar ettiler hünkârım. Ben kendisini defalarca ikaz ettim. Lakin beni ölümle tehdit edince kendimi savunmaya mecbur kaldım hünkârım. Azil kararını yazıp huzurunuza çıkacaktım.
Ali Ağa nerededir?
Dışarıda bekliyor hünkârım.
Al içeri. Ali Ağa, Rüstem Paşa kendisini ölümle tehdit ettiğini söyler. Doğru mu bu?
Sümme haşa hünkârım. Ne haddime Paşa Hazretlerini tehdit etmek.
Durup dururken çekilmedi ya bu kılıçlar.
Paşa Hazretlerini adet olduğu üzere ziyafete çağırdım hünkârım. Bu vesileyle de kendilerine ocağın sıkıntılarından bahsettim. Sonra yemekler geldi. Paşamız bugüne kadar görülmedik bir şekilde önlerine konan yemeği bir başkasına tattırdılar. Sanki zehir koymuşuz gibi. Kendilerine bu davranışın Yeniçeri Ocağı'nda hoş karşılanmayacağını söyleyince de hadise büyüdü. Adamlar bize kılıç çektiler. Lakin sultanın vekili olmaları dolayısıyla tek bir Yeniçeri dahi karşılık vermedi. Hadise bundan ibarettir hünkârım.
Doğru mu bu zehir meselesi?
Bu hususi bir şey değil hünkârım. Ben gittiğim her yerde dikkat ediyorum buna.
Sen çekilebilirsin.
Kapudan Paşa, bu hadiseyle alakalı detaylı bir takrir istiyorum. Kararımı ondan sonra vereceğim.
Emri ferman Yüce Padişahım.